Arkadaşlar, şimdi size Huawei T beş marka tableti göstereceğiz. Gördüğünüz gibi bütün detaylarıyla anlatacağız size. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Şimdi şuna girdim. Google Play yani. Bakıyoruz, bakıyoruz. Böyle bunun gerçek olması saçma değil mi arkadaşlar? Şöyle bir oyununda, şöyle bir oyununda. Arkadaşlar şimdi aa ben şunu indirmiş miyim ya? Şimdi size ne yapalım arkadaşlar? Heh, şimdi şöyle Google Play'e girdik. Şöyle Google Play'e girmiştik. Şöyle şuna bastık. Şöyle döndürdük. Ha bakalım. Ben bunun baktıklarımda çıkıyordur. Arkadaşlar. Ben bunlara bakmışımdır. Arkadaşlar. O marka da bile bakmışım. İşte. Arkadaşlar ben bu artık oynamıyorum. Ama şu Shadow Fight'ları oynuyorum. Mesela bir tanesini yükleyelim şöyle. Ama şu çok kötü oyun. Kazması işte. Çok kötü bir oyundur. Ben ilk önce Shadow Fight bir yükleyeceğim. Güzel bir oyun. Baksanıza. Güzel mi arkadaşlar? Yorumlarda yazmanızı bekliyorum. Bakın yıldızımıza. Yıldız verdim ben bu oyuna. Zaten daha önce vermiştim. Of, P U B G. Çok kötü oyun. Ben aslında bir gün yükledim ama.
P U B G yükledim ama benim babamın telefonuna. Şimdi girdik ilk Shadow Fight bire. Bu Shadow Fight arkadaşlar çıktım Shadow Fight'ten. Arkadaşlar Shadow Fight'ten çıktım. Şöyle çıktım Shadow Fight'ten arkadaşlar. Şöyle sildik arkadaşlar. Zuba oynayalım mı arkadaşlar? Çok sevdiğim bir oyun. Zuba, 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 zuba. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutun. Ay unutun diyorum bir de. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir de alttaki beğen tuşunuza beğen tuşuna basın. Bir de yorumlarda aa, ay çok güzel şeyler yazarsınız inşallah. Ah. Doldurmam mı gerekiyor arkadaşlar? Bastım. Burada. Alamam arkadaşlar çünkü bu gerçek paralı. Sakın arkadaşlar.
Roblox video izlemeyin arkadaşlar. Ama isteyenler izler. Ben tabii ki karışamam.
Ooh.
Ölüyordum arkadaşlar. Arkadaşlar şu bombayı alacağız biz şu an.
Ah. Ah.
Birazdan şöyle şöyle ormana gideceğiz. Şurada su var. Şuradan gideceğiz mecbur. Ya da köprüden kullanalım. Onun ara kö arası köprüsü. Ormanlar arası köprüsü. Çok kaygan burası de çok zor. Ben orada yaşamıyorum. İyice, iyice yangınlar bunlar. Yangın, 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 yangın. Buralarda koşamıyorum. Buralarda. Haydi sulara bombalayalım. Haydi, haydi. Sulara ok atalım. Haydi, haydi. Koşma özelliği var. Çöl bitti. Çöl sahil bitti. Keşke yengeç olsaydım da sudan gitseydim. Ama ben artık burada yaşayacağım. Arkadaşlar öldürün artık şunu arkadaşlar. Hmm, en güçlü kim? Biziz arkadaşlar. Haydi. Haydi arkadaşlar. Bu maçı yenebilir miyiz? Yenebiliriz. Of ya arkadaşlar öldük ya. Arkadaşlar öldük. Sakın. Ne diyeyim? Roblox videoları çeken bir tane panda var ya, panda YouTube kanalı. Nasıl diyeyim? Hani böyle Roblox videoları çekiyor böyle panda panda kanın Adopt Me'de her şeyi beşe bazı şeyleri tanıtıyor. Ya hem de Roblox'la şeyleri baş baş bazı şeyleri Robux'la. Ama ben aldım bir kez. O da babamın telefonundaydı. Ama Roblox'u gerçekten hiç hayatımda tanıtmadım arkadaşlar. Gerçekten arkadaşlar hiç tanıtmadım. Hiç hiç.
Bir de benim kanalımın içine filmleri aranı bir, bir videomda yüzümde göstereceğim. İnşallah taklit eder. Evet, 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 evet. Ay. Abi kocaman çocuk. Hı, çok güzel. Karakteri seçelim. Şunu seçelim arkadaşlar. O kadar güzel bir karakter ki arkadaşlar. Böyle dilini çıkartıyor, silahları yakalıyor hemen. T V Shop. Ya bayılırım, bayılırım. Tofika. Ha, ça, ka, ça, ta, ta. Bakın arkadaşlar. Of, çok güçlüyüz değil mi arkadaşlar? En güçlü kim? Bizi. En güçlü kim? En güçlü biziz arkadaşlar. En güçlü biziz arkadaşlar. En güçlü, en güçlü, en güçlü biziz arkadaşlar. En güçlü biziz arkadaşlar. Bunun görüntüde şöyle bir tane, aa, bunun tepesine ancak şu çıkabilir, baksanıza da. Adamlar. Adama bakın, arkasında koşuyor ama benim de kuyruğum var ama Elinde duruyor. Onun kuru. Mega süper bombayı almış o. Nasıl almış o kız mega süper bombayı? Suları bombalıyor bir de. Mega süper bombayla. Mega süper bombayla. Suları patlatırsın suları. Suları yok edersin hatta ve yengeçler yaşayamaz. Görünmezlik iksirini içeceğim. Mega süper bomba attı bana. Şimdi cezasını çekersin o. O mega süper bomba da kız. Cezasını çekemeyecek ama. Çünkü beni öldürdü. Bir dahaki maçta öyle o tilkileri öldüreceğim. Çünkü o kız çıkabilir. Ya ne zaman ya? Hiç sabretmeyi sevmiyorum da arkadaşlar.